Ediyorum. Sıradaki konuşmacımız hayatını öğrenmeye, anlatmaya adayan bir mühendis, sosyolog, tarihçi, felsefeci, nörobilim uzmanı ve bir şair. İnsanın gerçekten başı dönüyor bunca şapka karşısında. Disiplinler arası bütünleşik bakış açısının gelecek uzgörülerinin en temel şartı olduğunu evet hepimiz biliyoruz. Ama tüm bunları birleştirebilmiş bir insanı tanımak gerçekten hayranlık uyandırıcı. Daha da etkileyici olanı birazdan dinleme fırsatı bulacağımız konuşmacımızın öğrenmeye olan tutkusunu bildiklerini paylaşmaya olan azmiyle de birleştirmiş olması. Kendisi eğitimleri, kitapları, konuşmaları ve danışmanlık çalışmaları ile baş döndürücü programı ve enerjisiyle muhteşem bir rol modeli. Yayınlanmış altı adet kitabı bulunan Mustafa Acungil'i Hibrit Dünyada Var Olmak başlıklı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Mustafa Bey hoş geldiniz. Hemen sormak istiyorum. Zannediyorum sizin yaşadığınız zaman diliminde günler yirmi dört saat değil. iki üç kat fazla bir gün saatine sahipsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten nasıl yapıyorsunuz? Bunca şeye nasıl yetişiyorsunuz?
Aslında hafta çok kritik burada. Hani anda kalmak denen bir olay var ya. Eğer haftanızı e, güzel bir şekilde istediğiniz yönde yaşarsanız damlaya damlaya göl oluyor. Zamanla birikiyor. E, muhtemelen işin sırrı orada gizli.
Efendim örnek alıyorum kendime sizi ve buyurun <laughs> sahne sizin.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet, hibrit dünyada var olmak. Şimdi iki bin kırkta organik olmak diyoruz ama ben biraz daha bunu organik olmanın ötesinde acaba nasıl var olacağız? Var olmaya anladığımız anlamda devam edebilecek miyiz? Yoksa ne gibi challenge'larla, meydan okumalarla karşı karşıya kalacağız? Biraz o bakış açısıyla e, incelemek istiyorum. Bu arada e, hibrit bir dünyadayız. Dolayısıyla fizikselle dijital burada da iç içe zaten. O yüzden buradaki birlikteliğimiz burayla kalmak zorunda değil. Dünyadaki üç milyarın üzerinde, yani hızlı internete bağlantısı olan herhangi bir insanla mesafemiz sıfır. Bu e, şu andan itibaren aramızdaki mesafenin de sıfır olduğu anlamına geliyor. Bugünkü konuştuğum konularla ilgili e, bir yandan da online çalışmalarıma devam ediyorum. Hibrit Dünyada İnsan e, başlığı altında dört beş tane devam eden canlı kitabım var. Ara ara e, yeni parçalarını e, yazdıkça yayınlıyor olduğum. E, Instagram'daki bio linkinden ya da Twitter'daki sabitlenmiş tweetten bu, bu tür çalışmalarıma e, üretildikçe taze taze hemen erişmeniz de mümkün.
Şöyle bir kendimi tanıtacağım çünkü aslında dijital dönüşüm dediğimiz bu hibrit dünyanın oluşum süreciyle kendi yapıp, yapıp ettiklerim de paralellik gösteriyor. Öncelikle bir e, bilimci ve veri bilimci konumundayım. İstanbul'da Atatürk Fen Lisesi'ni kazanarak geldim. Orada bilimle ilgili çalışmalar belirli ölçüde başladı. Geometride ispatlı okumalar, hipotezler vesaire gibi konularla. Ve iki bin birden beri de profesyonel hayatıma veri alanında devam ediyorum. Verinin sorgulanması, raporlanması, database sistemleri olarak yönetilmesi, iş zekası sistemleri oluşturulması, veri ambarları, ardından data mining, veri madenciliği, makine öğrenmesi, şimdilerde de yapay zeka. Ve e, bu senenin başından beri de Microsoft Yapay Zeka Akademisi dediğimiz bir programı yürütüyorum. Burada şirketlerden otuz kırk kişilik gruplar halinde insanlara dört aylık bir süreçte makine öğrenmesini kendi konuları üzerinde uygulamalı olarak öğretme programı yürütüyoruz. Yani halen yüzlerce insanı ve bu insanlar hiç özel insanlar değil, çoğunluğu yüzde doksanı iş birimlerinden, yüzde onu I T tarafından ve, e, Excel'le veri analiz edebilme gibi yetenekleri sadece olan insanlar, bu insanları makine öğrenmesini kendi konuları üzerinde uygulayabilir hale getiriyoruz. Dolayısıyla yapay zeka dediğimiz şey mesela gelecekte olacak, başka birilerini etkileyecek falan bir şey değil. Hepimizi çok yakından etkiliyor zaten. Bunu herhangi bir şirkette şu anki ortalama bilgisi olan insanlarla üretebilir durumda gelmiş noktadayız. Acaba bu nasıl bir gelecek doğuracak? Biraz konuşuyor olacağız. Başka bir mühendis ve yöneticiyim. Endüstri mühendisliği okudum. Üstüne mühendislik yönetimi master'ı yaptım. Ee, ve veri alanında da sadece kendi çalışmalarım değil, aynı zamanda Bilge Adam bünyesinde önce bir takım, sonra birim, sonra direktörlük, e, büyüklüğüne kadar, e, bu çalışmaları getirmiş oldum. Bu alanda ekipler oluşturup yönettim. Bir yandan da okumaya yazmaya devam ettim ama ikinci lisans olarak sosyoloji ve üçüncü lisans olarak tarih okudum. Bugün daha çok bunların üzerinde duruyor olacağım. Çünkü dijital dönüşüm dediğimiz olgu teknik bir olgu, teknolojik bir olgu değil. Kökenleri teknikte, teknolojide olan ama insanların hayatını, yaşam tarzını tüm dünyada tanınmayacak kadar değiştirmiş ve değiştirmeye devam eden sosyolojik bir olgu. Bu sosyolojik olgunun acaba tarihte benzerleri oldu mu? Olduğu zaman nasıl etkiledi? Dolayısıyla bizi nasıl bir şeyler bekliyor yakın gelecekte? Hatta şu an olan şey ne? Biraz onun üzerinde duruyor olacağım.
Ve şu anda da, e, şu anda demeyeyim, nöro, nörobilim bitti bir ay kadar önce. Nörobilimde ikinci yüksek lisansımı yaptım ve felsefe, dördüncü lisans olarak da felsefe okuyorum. Çünkü aslında nasıl düşündüğümüz, yaşama nasıl baktığımız, geleceğimizi asıl şekillendiren şeyler onlar. Az önce de D N A ile ilgili konuları dinledik. Beyinle ilgili gelişmeler ve genel olarak biyolojiyle ilgili gelişmeler çok kritik yerlere doğru götürüyor olayı. Ben bu sunumda gelecek üzerine değil, bugün üzerine konuşuyor olacağım. Bugünü anlamak üzerine konuşuyor olacağım. Yakın gelecekte çok aklımıza hayalimize gelmeyecek şeylerin de bizi beklediğini tahmin ediyorum. Bir yandan da bir okur ve yazarım. Ee, son iki yıldır haftada dört kitap gibi bir ortalama hızla okuyorum. Goodreads profilimden kitap okumayı sevenler takip edebilirler. Ve bir yandan da yazdığım kitaplar var. Ee, burada özellikle yirmi dört soruda dijital dönüşüm, doğrudan dijital dönüşüm üzerine kavramları ve hangi konumdaki insanları nasıl etkiler. Dijital Gelecekte İnsan Kalmak, Profesör Sinan Canan'la birlikte yazdığımız bir kitap. İnsan ve insanın beyni özellikle nasıl, nasıl evrimleşti, bu noktaya nasıl geldi, şu anda teknoloji bizleri nasıl etkiliyor ve kitabın son üçte birlik kısmı da gelecekte çeşitli, e, sosyal kavramlar, aile gibi, ekonomi, iş yerleri gibi, işte din gibi, bilim gibi vesaire acaba bu dönüşümden nasıl etkilenir olumlu ve olumsuz yönleriyle, bunun üzerine konuştuğumuz, e, bir kitap. yirmi dört kariyer tuzağı ve yirmi dört öğrenme tuzağı, paternleri analiz ettiğim insanların kariyerlerinde ve öğrenmede sıklıkla düştükleri hatalar üzerine odaklanan iki kitap. Mesela yirmi dört kariyer tuzağındaki başlıklardan bir tanesi dikiz aynasında kaybolmak. Yani geleceğe hazırlanırken geçmişle değerlendiriyor olmak. Kariyer olarak düşünecek olursak mesela şu anda bırakın iki üç yıl önceki başarılarınızın, mevcut projenizin başarılı gitmesinin bile gelecekle bir ilgisi yok. O geçmişle ilgili bir konu. Kritik nokta önümüzdeki dönemlerde gerekli olacak olan yetkinliklere sahip misiniz? Öyle bir dönüşümü gerçekleştirebiliyor musunuz? Yoksa çok başarılıyken, bir ay önce ödüller almışken bir anda işinizi kaybettiğinizi görmeniz mümkün. Artık başarısızlık değil işi kaybetmeye sebep olan ya da sektördeki bir kriz vesaire değil, işler çok iyi gidiyorken de işlerin ortadan kaybolduğu bir dünyada yaşıyoruz bu şu anda ve bu da dijital dönüşümle çok yakından bağlantılı. yirmi dört öğrenme tuzağından mesela bir tuzak örneği, Bir şeyi öğrenmek için onun illa daha önceden öğrenilmiş olması gerektiğini düşünmek. Yani hani bir kitapta yazılmış, birileri anlatmış, bir videosu var vesaire ve ben de oradan öğreneceğim gibi bir beklenti. Halbuki şu anda günümüz dünyasındaki kritik bilgilerin önemli bir kısmı bir nesil önce yoktu. Mesela bin dokuz yüz doksandan önce beyinle ilgili çok çok az şey biliyorduk. Dolayısıyla öğrenmenin önemli bir kısmı aslında keşif, inovasyon, Ar Ge gibi konular. E, o yüzden de bu yine önemli tuzaklardan bir tanesi. Bunun dışında bilim kurgu, öykü, yazı ve e, roman tarzında çalışmalarım da var. Kurgunun Sonu isimli öykü Türkiye Bilişim Derneği Bilim Kurgu Öykü Yarışması'nda üçüncülük ödülü almıştı. Bana beş dakikanızı verir misiniz bilim kurgu roman? Onu da son olarak Bukra Ömür Kapan ismiyle e, yeniden yayınladık. E, bu alana merakı olanlar için önerebileceğim çalışmalarım bunlardı. Evet, böyle kendimi tanıtarak niye getirdim bu kadar? Biraz uzunca tanıtmış oldum. Çünkü aslında dünyayı şu anki halimizi anlamak için ben bu yollardan geçtim. Yani veriyle ilgili çalışmalarım bir kere dijital dönüşümle ilgili en kritik işin omurgasında olan bir nokta. yirmi yıldır bu alanda çalışıyorum ve iki yıllık aralıklarla baktığım zaman yaptığım çalışmalara birbiriyle alakası yok. Hala öğreniyorum. Harıl harıl öğreniyorum çünkü yaptığım iş her iki senede bir görülmeyecek kadar değişmiş oluyor. Dolayısıyla bu verideki hızlı dönüşüm, yapay zekaya kadar gelen yapı, e, dijital dönüşüm tetikleyen en önemli unsurlardan. Ama bir yandan da ya bu gidiş nereye doğru, ne oluyor diye baktığım için aslında sosyolojiye bakmak, tarihe bakmak, diğer çalışmalar hepsi temel olarak insanı, dünyayı, geleceği, nereye doğru gittiğimizi anlama çabaları olarak düşünülebilir. Ve gittiğimiz yeri belirleyen şey temel olarak dijital. Dijital ne demek? Bir şeyi bir ve sıfır olarak ifade edebilmemiz. Bir şeyi bir veya sıfır olarak ifade edebildiğimiz zaman artık o sadece fiziksel dünyada olmakla kalmıyor, oluşmuş olan dijital dünyanın bir parçası haline geliyor. Ve fiziksel, dijital bunlar artık ayrı ayrı yok. Bildiğimiz fiziksel dünya yok oldu. Hibrit bir dünyada yaşıyoruz. Yani dijital sadece eklemlenmedi, aynı zamanda o fiziksel dünyayı dönüştürmüş durumda. Mesela Irishman'i izlemiş olan var mı içimizde? Böyle üç saat sabredip. Orada şey var ya, böyle gece kimse yok sokakta falan, bir bakınıyor var mı gelen giden diye, tak vuruyor birini. Nasıl? Yani şehrin içinde bir sokakta. Sonra ne yapıyor? İşte silahı gidiyor yine şehrin içinde akan bir nehirde tak atıyor silahı, tamam gidiyor.
Ve bunu böyle birkaç haftada bir yapıyor. Nasıl yani bugünkü dünyada olabilecek bir şey mi bu? O fiziksel dünyaydı. Dijital eşleniği olmayan dünyaydı ve o an orada gören bir insan yoksa yaptığınız şey karanlıkta kalıyordu tamamen. Ama artık öyle bir şey yok. Büyük şehirlerin, dünyanın önemli şehirlerin hepsi sokak sokak, köşe köşe dijital dünyayla eşlenmiş durumda. Dolayısıyla oradaki her şey dijital dünyada kayıt oluşturuyor. O yüzden de artık böyle bir şey yapabilmenin pek olasılığı yok. O sokakta kamera yoksa bir önceki, bir sonraki sokakta nereden gelmiş, nasıl gitmiş vesaire bunların çatır çatır yakalanması söz konusu olabiliyor artık. O fiziksel dünyada değiliz, dijital ciddi anlamda dönüştürdü. Bu dönüştürmenin nasıl etkileri oluyor diye baktığımız zaman bunu detaylı anlatmayacağım. Netflix blockbuster olayı pek çoğunuz duymuştur muhtemelen. altı milyar dolar ciroluk bir şirketin altı yılda yok olduğunu görüyoruz. Aslında beş milyar dolarlık cirolu bir şirketin iki yılda tamamen sıfıra indiğini görüyoruz. Buna yıkıcı teknoloji diyoruz. Yıkıcı teknoloji ne? Mevcut bir işin, yürütülen bir işin bir startup tarafından farklı bir şekilde yorumlanarak dijital imkanların da kullanılması yolu, yoluyla yeniden yapılandırılması ve halının çekilmesi. Yani üstünde kim varsa paldır küldür yok oluyor bu durumda. İşte dijital dönüşümün etkisini burada çok net bir şekilde görüyoruz. Bu örnek nerelere genişletilebilir? Mesela banka şubelerini düşünün. Gelecekte banka şubesi diye bir şeye gerek var mı? Yani şimdiden gerek yok aslında ve Avrupa Birliği çapında son on yılda bankacılıkta şube sayısı ve çalışan sayısı olarak yüzde otuzluk bir küçülme olduğunu görüyoruz. Ki Avrupa Birliği dijital bankacılıkta Türkiye'nin çok gerisinde şu anda. Ona rağmen böyle bir küçülmenin olduğunu görüyoruz. Ya da şey düşünün, giyim mağazacılığı için. Ya gidip mağazaya gidiyorsun, onu deniyorsun, bunu deniyorsun, şuraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Şu anda buna gerek yok. Belki aramızda da vardır. Pek çok insan artık çok e, acayip yenilikçi bir eski teknolojiyi kullanarak, iade teknolojisini kullanarak mağazaya falan gitmiyorlar. Yarın öbür gün ne olacak? Duş alırken bir dijital ikizimi çıkaracak sistem. Hologram üzerinden tık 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 olmayan kıyafetleri deneyerek şu kumaş olsun, şu desen olsun vesaire tam istediğim gibi şöyle bir hologramı çevirip ileri geri götürüp bakarak falan üzerime giysilerimi alıyor olacağım. Yani şu an düşünüyor olduğumuz, yaşıyor olan pek çok şeyin bu yıkıcı teknolojinin hedefi noktasında olduğunu görüyoruz. Dünyada şu an yüz binlerce startup var. Bu yüz, yüz binlerce startupta milyonlarca insan çalışıyor ve ne amaçla çalışıyor? Mevcut düzeni böyle alt üst ederek dolar milyoneri, dolar milyarderi olabilir miyim acaba? Hırsıyla, hevesiyle çalışıyorlar. Ve Türkiye'den de dolar milyoneri olan startup kurmuş insanlar çıktı, değil mi? Hani işin merkezine çok yakın olmadığımız halde. Böyle bir dünyada yıkılmayacak bir teknoloji, yıkılmayacak herhangi bir sektör söz konusu değil. Böyle büyük bir dönüşüm acaba olmuş mu, nasıl etkilemiş? Ona bakacağız birazdan. Işınlanmayı keşfetmiş durumdayız ama henüz farkında değiliz. Dijital hale getirdiğimiz herhangi bir şeyi fiber optiğe koyup ışık hızında gönderebiliyoruz. Netflix dizileri bizi, bize ışınlıyor artık. Yani literally kelimenin gerçek anlamıyla ışınlıyor. Eğer fiber optiğe doğrudan bağlıysam uçtan uca ışınlıyor. Doğrudan bağlı değilsem yakın bir yerden itibaren fiber optikse o zaman oraya kadar ışık hızında gelip sonra dolmuşa binip bize kadar gelmiş oluyor biraz daha düşük bir hızla. Ama ışık hızıyla çalışıyoruz. Dünyanın üzerinde herhangi bir insanla şu an Skype'dan görüşme yaptığımız zaman fiziksel mesafemizin zerre kadar önemi yok. Eğer iyi internete benzer hızla bağlıysak yan odada mı, Tanzanya'da mı, Hindistan'da mı, Amerika'da mı hiçbir önemi yok. Ve giderek daha çok şeyi dijital hale getirip giderek daha çok şeyi ışınlıyoruz. Şimdi bunu zaman zaman söylüyorum, eğitimlerimizde konuştuğumuz bir konu, işte hibritleştirilemeyecek bir şey var mı falan. Yani gelecekle ilgili fütüristlerin olduğu bir ortamda bunu konuşmaya gerek yok. Hibrit hale gelmeyecek, dijitalin ciddi anlamda dokunmayacağı hiçbir şey yok. D N A'larımıza falan bile, hatta zaten D N A dediğiniz şey ne ki? O da bir dijital kod değil mi? Biz kendimiz zaten aslında fiziksel dünyadaki dijital bir kod gibiyiz. Dolayısıyla nerelere gidebileceği çok enteresan. Şimdi biraz tarih ve sosyoloji olaya, olayına bakalım. Dünyaya baktığımız zaman dört buçuk milyar yıllık bir tarih var yaklaşık. Bu yarı ömürlerden falan hesaplayabiliyorlar bir hayli iyi bir şekilde ve dört buçuk milyar gibi, gibi bir yaşı var dünyanın. Bunun içerisinde canlılığın yaşı üç buçuk milyar, üç nokta sekiz milyar yıl falan. İki ayağı üzerinde duran, ateşi kullanan, alet yapan, insansı dediğimiz canlılar birkaç milyon yıldır dünyada var. Ve Homo sapiens, yani bizim beynimize sahip olan, bizim gibi olan insan yetmiş bin ila üç yüz bin yıldır, ortalama iki yüz bin yıldır dünyada. Bu iki yüz bin yılın neredeyse tamamında avcı toplayıcı olarak yaşadı.
Yani yüz doksan bin yıl kadar bir süre otuz, kırk, elli, yüz kişilik gruplar halinde insanlar avcı toplayıcı olarak doğanın içinde yaşadılar. Peki ne oldu da yerleşik hayata geçtiler? Aslında temel olarak iklim değişikliği oldu. Çok kritik bir kavram. Şu anda da oluyor bir şeyler. Hani iklim değiştiği zaman ciddi anlamda dünyanın yapısı davranışında değişiklik olduğu zaman her şeyi çok değiştirebiliyor. Holosen dediğimiz bir devrin başlamasıyla beraber dünya iklimi daha ılıman ve tahmin edilebilir bir hale geldi ve insanlar bunu bekliyormuş yüz doksan bin yıldır. Hızlı bir şekilde hayvanları evcilleştirmeye, bitkileri evcilleştirmeye ve bunun sonucunda biraz zorunlu olarak yerleşik hayata geçmeye başladılar. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Birazdan onları konuşacağız. Sonra tüm dünyada bin yıla yaklaşan bir süreçte insanlar yerleşik hayata geçtiler artık. Yerleşik ya da ya-, yarı yerleşik. Bir şey oldu, bu bağımsız şehir devletler falan imparatorluğa dönüştü. Bir baktık tüm dünya imparatorluklar haline gelmiş, bağımsız şehir devleti falan kalmamış. Bunu tetikleyen şey de yazının keşfi ve yaygınlaşması. Bazı şeyler o kadar önemli değişiklikler oluyor ki birkaç kişinin hayatını falan değiştirmekle kalmıyor. Tüm dünyaya yayılarak insanların sosyolojilerini, yaşam tarzlarını değiştiriyorlar. Neolitik devrim, tarım ve hayvancılığın keşfi ve yazının yaygınlaşması böyle etkisi olmuş olan iki tane şey. Bunların üçüncüsü enerji tipi dönüşümlerinin keşfiyle beraber sanayi toplumunun ortaya çıkması ve dünyanın imparatorluklardan ulus devletlere dönüşmesi, bilim devrimi, bugünkü demeyeyim, dünkü bildiğimiz sanayi toplumunun ortaya çıkması. İşte dijital dönüşümün oluşturduğu toplum beş sıfır, hibrit dünya vesaire bu şekildeki dördüncü büyük dönüşüm. Yani dijitalleşme tarım ve hayvancılığın keşfi kadar, yazının keşfi yaygınlaşması kadar, enerji tipi dönüşümlerin keşfi yaygınlaşması kadar dünyayı değiştiriyor olan ve değiştirmeye devam edecek olan bir şey. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Hala sanayi toplumunda zannediyoruz kendimizi. Mesela örgün eğitimi toparlamaya, düzeltmeye çalışıyoruz. Ölmüş olan, çürümekte olan bir şey o. Örgün eğitim dediğiniz şey sanayi toplumunun ihtiyaçlarına bağlı olarak birbirine aynı tornadan çıkmış insan yetiştirmek üzere ortaya çıkarılmış bir şey. bin sekiz yüz yirmiden önce dünyada örneği yok. İlk olarak Prusya'da ortaya çıktı ve Nazileri mümkün kılan şey aslında örgün eğitim. Çünkü tornadan çıkmış insanlar yetiştiren bir yapı, sorgulamadan söyleneni yapan insanlar yetiştirdi aynı zamanda. Bizim şu anda aslında yaygın eğitime ihtiyacımız var. Hala hani artık işe yaramayacak bir şeyi Çözmeye çalışıyoruz. Aslında onu dönüştürmemiz gerekiyor. Mesela başka maaşlı iş, mesaili iş, hani diyorlar ya meslekler kayboluyor ama başka meslekler ortaya çıkıyor falan. Ya mesaili iş dediğiniz kavram sanayi toplumu öncesinde yoktu ki. O sanayi toplumunun ihtiyaçlarına göre ortaya çıkmış olacak bir şey ve gelecekte muhtemelen belirleyici unsur olmayacak. Biz hala hayır hayır bir yerlerde çalışmaya çalışın, mesaili işler bulmaya çalışın, olmaz şu olur falan diye insanların gözlerini boyuyor durumdayız. Oysa mesaili iş kavramı büyük ölçüde önemini kaybedecek yakın gelecekte. Başka ulus devlet dediğimiz kavram, bu da sanayi toplumuyla ortaya çıkmış bir şey ve artık ortadan kalktı zaten. Şu anda neredeyse tüm devletler, Kuzey Kore falan belki hariç sayılabilir. Ne yapıyor? Uluslararası anlaşmalar, sözleşmeler imzaladığı anayasasının üstünde. Dolayısıyla zaten ulus devletten feragat edilmiş durumda. Şimdi bunların ortak özelliklerine bakacak olursak bu büyük dönüşümlerin, kasıtsız ve tahmin edilemez şeyler bunlar. Dolayısıyla bir sonra ne olacak falan öyle çok tahmin edilebilir bir şey değil. on yıl sonra şu meslekler geçerli olur, şöyle bir gelecek olur, şu olur, bu olur. Mümkün değil bunları tahmin edebilmemiz. iki bin ondayız, otuz yıl geriye gidelim, bin dokuz yüz doksan. iki bin yirmideyiz, on dedim galiba değil mi? Böyle bazen şey olur ya, yeni yıla geçince bir yıl geriye gidersiniz falan. Ben de şey oldu, on yıl geriye gidiyorum böyle, iki bin yirmi ile onu karıştırıyorum. iki bin yirmi bin dokuz yüz doksan, otuz yıl önce cep telefonu diye bir şey var mı? Henüz Ar Ge aşamasında olan, işte mob-, şeyde araç telefonu falan gibi bazı şeylerin kullanımda olduğu bir durum söz konusu. İnternet diye bir şey var mı? Bugünkü internet yok, yok. Yani ARPANET diye akademisyenlerin kullandığı o an basit bir şeyler var. H T M L doksan beş doksan altı, H T T P doksan üç. Bakın otuz yıl önce var olmayan şeyler dünyayı yeni baştan yaratmış durumda şu anda. yirmi yıl sonra dünyayı neler değiştiriyor olacak? Bunlar değil. Mesela D N A ile ilgili konular. Mesela evrimin dijital olarak laboratuvar ortamında tasarlanıp fiziksel hayata uygulanması gibi konular. Mars'a yerleşme gibi konular belki söz konusu olacak. Dolayısıyla tahmin edilemez bir şeye doğru gidiyoruz. Üçüncü maddeyi en son ifade edeceğim. Güçlenen üst sınıflar ve güçlenen toplumsal yapı. Bu çok kritik bir şey. S-, e, şeyde mesela şehir devletin kralı bir şehrin kaynaklarını hükmediyorken imparatorluğun imparatoru iki yüzün üzerinde belki şehrin kaynaklarını hükmediyor. Sonra sanayi devrimini yapmış bir yer o ordusuyla o imparatorluğu darmadağın edebiliyor. Şu andaysa verinin sahipleri, dünyanın sahipleri konumunda. Eskiden üretim kaynaklarına vesaire sahip olanlardı. Şu anda veriye sahip olanlar dünyanın sahibi konumunda ve eskisinden de çok daha güçlüler.
Kritik bir nokta, bunların hepsi önceki versiyonu öldürmüş. Ben yerleşik hayata geçtiğim zaman avcı toplayıcıları orada yaşatmamışım. İmparatorluk olduğum zaman Osmanlı'yı düşünün, gitmiş İran'a dayanmış, öbür tarafta Avusturya Macaristan'a dayanmış, her iki tarafta yüz elli iki yüz yıl savaşmış. Hala daha da gidebilmek için. Duran bir imparatorluk yok. Her imparatorluk olabildiğine daha genişleme peşinde olmuş. Sanayi devrimini yapanlar ne yapmış? Tüm dünyayı sömürgeleştirmişler. Ancak savaş yoluyla onun karşısında durabildiğinizde bağımsızlığınızı bir ölçüde koruyabilmişsiniz. Ve şu anda da dijital dönüşümünü yapan şirketler yapmayanlara ne yapıyor gördük. Sadece şirketler değil, ülkeler, insanlar aynı şekilde benzer durumlar söz konusu. İnsan vahşi olmayı sürdürüyor. Dolayısıyla dijital dönüşüme ayak uydurabilmek, bireysel olarak, şirket olarak, toplum olarak, ülke olarak varlık yokluk mücadelesiyle ilgili bir şey aslında. Ve, ve bu şartlar sebebiyle evrensel geri dönüşümsüz bir şey var. Buna ayak uydurabilen insan var olacak, buna ayak uydurabilen şirket, ülke var olacak, ayak uyduramayan yok olacak. Öyle bir dünyadayız. Kritik bir nokta ortalama insanın mutsuzluğu. Sanayi toplumunun sağladığı refahı düşünün. Bununla bitireyim. Şimdi düşünün, acayip zenginlikler oluştu falan. Padişahlar gibi yaşıyoruz. İklimi kontrol ediyoruz. Her öğünde et yiyoruz falan. Ama sanayi toplumunun ilk oluştuğu dönemlerde İngiltere'de üzerinde güneş batmayan imparatorlukta e, kendi vatandaşı kendi fabrikasında ne şartlarda çalışıyordu? Ondan otuz kırk yıl önce çiftçilikle gayet iyi geçinen bir insandı bu. Haftada yedi gün, günde on altı on sekiz saat, yıllık izin diye bir şey yok, emeklilik diye bir şey yok, karın tokluğuna çalışıyor. Ola ki iş kazası geçirirse önlem şu, önlem değil de sonrasında yapılan şey şu, dört kişi ellerinden ayaklarından tutuyor, sokağa atıyor. Büyük ve hızlı dönüşümler mevcut şartların artık çalışmaz hale gelmesine sebep olduğundan, parametreleri toptan değiştirdiğinden ortalama insana çok kötü etkiler yapıyor. Günümüzde de dijital dönüşümü hızlı bir şekilde anlamazsak, mesela işlerin, mesaili işlerin hayattan çıkışına adapte olup ona göre kendimizi yapılandıramazsak, önce işsizlik, sonra anlamsızlık gibi bir kriz bizleri bekliyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili önlemleri almazsak iki bin kırkta organik olabilmenin ötesinde iki bin kırkta var olabilecek miyiz gibi bir sorunsalla karşı karşıyayız. Bunların çözümleri var. Bir yandan Online ortamda önce farkındalık oluşturmak ama sonrasında da çözümüyle ilgili anlattığım şeyler var. Temel olayımız çevik yaşam. Yani ne olacağını öngörmeden nereye doğru gidiyorumu esnek bir şekilde görüp haftalık planlarla dinamik bir yaşam sürmemiz lazım. Yoksa gelecekte başa çıkabilmek pek olası değil.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, hibrit dünyayı anlamak, varlık, yokluk sebebi dediniz. Merak ediyorum. Bundan sonra ne var? Hibrit dünyadan sonra bizi ne bekliyor?
Hibrit dünya bugünün konusu dediğim gibi içinde yaşıyor olduğumuz şeylerden bahsettim. Ama özellikle bir sonraki adımla ilgili en kritik konu bence beyinle dijitalin arasındaki ilişkinin daha doğrudan hale gelmesi. Yani hepimizin kafadan kontak olmamız çok yakın.
Buluta bağlanmamız.
O zaman bambaşka bir dünya olacak gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size de günün anısına kitabımızı armağan ediyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Buyurun.
İyi günler.